Manavgat Gençlik Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, soğuk kahve yapacağız. Yani tam ismi buzlu latte. Yapımı kolay, basit, bir o kadar da hızlı bir kahve, eee, soğuk kahvedir. Madem evdeyiz dedik, eee, kafelere, kafelerimiz kapalı, kafelere çıkamıyoruz. Biz de kafedeki lezzetleri evimizde içelim dedik, evimizde yaşayalım dedik. Öncelikle malzemelerimiz on tane falan küp buz, bir tane bardak. Ba-, bu buzları önceden bardağa doldurabilirsiniz. Karıştırma kabı, yani karıştırma kabı, bunun içinde kahve yapacağız. Sütümüz, kahvemiz ve sıcak suyumuz. Öncelikle buzları bardağımıza boşalttık. Böyle başlıyoruz. Sonra karıştırma kabımıza bir miktar sıcak su dolduruyoruz. Çok fazla olmasına gerek yok. Daha sonra karıştırma kabımıza kahvemizi ekliyoruz. Yani içindeki suyun miktarına göre yoğun olması önemli burada. Ne kadar, e, çok aşırı yoğun olmasına da gerek yok. Yani tahmini bir Türk kahvesi fincanına üç çay kaşığı kadar kahve ilave edersek yeterli. Yani öyle bir ölçüm yapın siz de kafanıza göre. Bunu burada karıştırdıktan sonra buzlu bardağımızın içerisine süt boşaltıyoruz. Sütümüzü soğuk boşaltıyoruz. Soğuk süt olacak burada. Yani bardağın yaklaşık yüzde seksenine, seksenine yakınını doldurun. yetmiş beş ila seksen arası. Şu kadar boşluk kalsa yeter. Kalan boşluğa kahvemizi ilave ediyoruz. Ve işte bu kadar. Buzlu lattemiz hazır. Burada isteğe bağlı olaraktan, e, isteğinize göre içerisine şeker de atabilirsiniz veya sade de içebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve e, yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoları daha zaman zaman çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Evde kalın.